Geldiğimiz noktada YouTube kanalının sağlık aramaları için, sağlıktan, sağlık konularında bilgi edinmek için sıkça başvurulan bir kaynak olduğunu görmekteyiz. Dakikada, yanlış bilgi vermemek için söyleyeyim, dakikada yetmiş binden fazla sağlıkla ilgili arama yapılmakta. E, Ayda da iki milyardan fazla sağlık konulu aramalar yapılmaktadır. Bu şunu getirmektedir. Büyük bir fayda ama o manada da büyük bir risk oluşturmaktadır. Çünkü eğer kişiler doğru bilgiyi elde edemezler, yanlış bilgileri elde ederlerse bu kadar fazla miktarda yanlış bir, bir bilginin insanlara aktarılacağını düşünmemiz lazım. Yani bir işin ne kadar faydası varsa o kadar da riski olabileceğini düşünmemiz lazım. Bu meyanda yaptığımız bu hareket, bu riski ortadan kaldırmak için insanların ihtiyaçlarına doğru bir kanaldan doğruları aktarabilmek için önemli bir adım. Bu nedenle e, üniversitemizin çok e, güçlü bir eğitici potansiyeli olan üniversitemizin öğretim üyelerinin bu kanal vasıtasıyla oluşturacağımız bu haber portalı vasıtasıyla doğru haberleri, doğru bilgileri, sağlık alanında doğru sözleri insanlara aktarmak, insanların e, belki gelecek olan bu sağlıkla ilgili bilgi ihtiyaçlarını giderebilmek, bu ihtiyaçlara cevap verebilmek amacıyla oldukça önemli işlev göreceğini düşünmekteyim. Tabii başka özellikle e, sağlık alanında sağlık eğiticilerinin bizatihi kendilerinin bu ortama adapte edilmesi suretiyle hem sağlık profesyonellerini eğitmek hem sağlık profesyonelleri tarafından başka kişileri eğitmek, uzaktan eğitim kanallarını kullanmak ve başkalarını bu haber kanalımız vasıtasıyla başka hekimleri, başka ülkelerdeki insanları bilgilendirmek ve onların mümkün olursa eğitimine katkıda bulunmak arzusu içerisindeyiz. Bu yönüyle de bizim Tıbbiye T V'nin önemli bir işlev göreceğini düşünmekteyim.
Baktığımız zaman insanoğlunun en çok ilgilendiği alan sağlık alanı. En çok sorguladığı alan sağlığı. Bir yiyeceği alırken, giyeceği alırken veya herhangi bir yere giderken ilk önce aklına gelen sağlığı. Bu nedenle sağlığını soruşturması, sağlığıyla ilgili bilgileri öğrenmesi en tabii hakkı ve bir noktada da zaruri ihtiyacı haline gelmiş durumda. Bunu da en fazla internetten ve internet sorguları içerisinde olduğunu görüyoruz. Kişiler en fazla hangi ilacın yan tesirlerini, doktorların kapasitelerini, hastanelerin yakınlığını, uzaklığını, hastanelerin işlevini, fonksiyonunu hep internetten bakarak e, kendilerine bir cevap bulmakta. Adeta kendilerine bir elektronik e, koçluk yapmasını istemektedir. Bu bakımdan e, Tıbbiye T V bu alanı dolduracak, bu boşluğu kapatacak bir işlev üstlenecek diye düşünüyorum. Özellikle öğretim üyelerimizin gerek kendi anlattıkları konular bakımından, e, gerek hekimlere veya halka anlattıkları bilgiler bakımından e, çok yoğun bir şekilde Tıbbiye T V'nin e, kabul göreceğini, e, izleyici kitlesi oluşturacağını düşünmekteyim. Böylelikle biz insanları, insanlara ulaşarak onlara genel halk sağlığı e, tedbirleri bakımından, e, zararlı alışkanlıkların önlenmesi bakımından, tütünle mücadele bakımından, alkolle mücadele bakımından, uyuşturucuyla mücadele bakımından, temizliğe riayet bakımından oldukça önemli bilgiler aktarabileceğimizi düşünüyorum. Bu önemli bir ihtiyaç. Bu ihtiyacı büyük ölçüde, bu boş alanı büyük ölçüde Tıbbiye T V'nin dolduracağını düşünmekteyim. Çünkü baktığımız zaman biraz önce bahsettiğimiz yüklü miktarda sağlıkla ilgili taramaların yapıldığı sadece YouTube değil, diğer televizyon kanallarında da görüyoruz. Yani bilen bilmeyen bir şeyler konuşuyor. İşin ehli olmayan kişiler yanlış şeyler söylüyor. Bunları düzeltecek adeta e, sağlık alanındaki söz söyleyecek olan e, birinci kanal durumuna geleceğiz diye düşünmekteyim. E, yani bu alanda sağlıkla ilgili söz söyleyecek olan birinci kanal e, Tıbbiye T V olacak diye düşünmekteyim.
Ben e, Tıbbiye T V'nin yayın hayatına başlaması vesilesiyle tüm e, arkadaşlarıma başarılar diliyorum. E, halkımıza, milletimize sağlıklı, güzel günler diliyorum. E, bu konuda gayret sarf eden e, değerli arkadaşlarıma, başta Ahmet Balcı olmak üzere çok çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.